Bakacağım. Bu yüzden şu anda Tokyo'da bulunan en büyük motor ekipmanları mağazası olan Ricoland'e geldim. Bir taraftan Ricoland'i gezeceğim. Bir taraftan da Japonya'daki ekipman fiyatlarını size canlı olarak göstermek istiyorum. Şimdi içeriye doğru geçelim. Ondan sonra içeriden devam ederiz. Böyle geniş bir mağaza. Burada kasklar var. Burada ucuzlatılmış, fiyatları düşmüş kasklar var. Benim aldığım Kabuto markasıydı ama bunlardan biraz farklıydı. Bunlarda %30 indirim varmış. Fiyatta 37.125 diyor. Yani bunu 150'ye bölmeniz lazım. 200 doları biraz geçiyor. Shark var, Kabuto var. Burada pek öyle çok iyi markalar yok. Ama şimdi içeriye doğru geçtiğimizde Shoei'dir, Arai'dir. Tabii daha iyi markaları göreceksiniz. こんにちは。
あ、どうもお世話になっております。
この間なんか買ったヘルメットとインターコムは盗まれちゃって、でまた買いに来ましたね。
盗難。
盗難になったんですよ。
あ、警察にはお届けになりました。
届けしました。
そうです
すみません。またもうちょっと見させてください。
どうぞどうぞ。
すいません。
災難でしたね。
そう、本当に買ったまた5、6回も使ってなかったからちょっとショックだったんですね。そう。 <laughs> Bu arkadaki amcayı tanıyordum. Selam verince kaskımın çalındığını, yeni kask bakmaya geldiğimi söyledim. O da bakabilirsin buyur dedi. Şu gördükleriniz Arai arkadaşlar. Benim çalınan kaskın
あ、申し訳ない。
İyi iyi, どうぞすみません。
失礼いたします。
Benim çalınan kaskın boyasından da ama o, tabii ki benimki Kabuto'ydu, o Arai. Sonra kask acaba Arai mı alsam diye düşünüyorum ama Arai'lerin fiyatları işte bu Arai 72 bin yenmiş mesela. O da ne yapıyor? 3, 4, 500 dolar desek, evet, yaklaşık 500 dolar gibi hesaplayın arkadaşlar. Arai'nin Astro'su, bu da Astro GX bayağı tutulan bir model Japonya'da. Bu da 68.100, yani 400 dolar gibi falan düşünün bunda. 400 doları biraz geçiyor. 450 doları falan buluyor. Şu yukarıdaki güzelmiş aslında. Onun fiyatı da 68.200'den, yani 70.000 desek 400, 450 dolar buluyor yine o da.
Aslında şu anda kullandığım ben BMW 1250 GX, GS 1250 Adventure kullanıyorum. Aslında Adventure motorlarda bu tür kasklar tabii kullanmamız lazım ama ben böyle offroad'a girmediğim için, hani çakıl makıl atmadığı için bu tür bir kask almadım. Normal kaskları kullanıyorum. Ve yine Shoei'ler başlıyor bu tarafta da. Shoei'lerde çok çeşit var. Şu anda bir tane de Shoei'm var benim. Shoei kaskım ama çok güzel bir kask. Gerçekten uzun süredir kullanıyorum. Hatta tipi de buna benziyor. Büyük bir ihtimalle alırsam da evet, bendeki Neotec 1, bu Neotec 3 en sonu. Bunun fiyatı ne kadarmış? 88.000 yen. Yaklaşık olarak 600 dolar bunun fiyatı da. Ama bu kaskın iyi tarafı şu işte, en çok sevdiğim tarafı. Özellikle güneşli havalarda ekstradan gözlük takmanıza gerek yok. Eğer ekstradan gözlük takacağım dediğinizde de gözlük yerleri var burada. Onları takabiliyorsunuz. Büyük ihtimalle bunların hepsi Shoei. Değişik bir şey istiyorum öyle Shoei'de. Şu renkleri istiyorum ben genelde. Koyu, mat, siyah ve kırmızı renkleri istiyorum. Bunlar da yine Shoei. お疲れ様です。ヘルメットの安くなる時期とかでありますかね。なんかそういうセールの時期とか。
特にはないんですけど、前に置いてあるやつは安いヘルメットです。
うん。なんかこの間、2ヶ月前に新しく買って、3月から使おうと思って、インターコムス行ってたけど、盗難になっちゃって。
はい。
だからちょっと新しいやつ買おうかなと思ったら、そう、
前に置いてあるやつはちょっと安くなってます。
安くなってるんですよね。
そのくらいかな。
わかりました、じゃあ。
特になんか安くなる時期とかっていうものは特にはないですね。
うん。特にブランドとかは時々そういうなんかセールとかはやってないんですね。
時々セールはやりますけどね。ただいつっていうのが決まってないので、そうなんですよね。
わからないんですよね。じゃあ、ちょっとフォローするしかないんですね。
そうですね。
わかりました。
その時々によって、で、どれがそのセールの対象になるかっていうのはその時で変わっちゃうので、必ずヘルメットってわけでもなかったりするんで。
わかりました。じゃあ、ちょこちょこ見てみます。
はい。
ありがとうございます。
そうですね。すいません。
Bu görevli arkadaşa dedim ki hani kaskım çalındığını söyledim ona. Yeni bir kask almak istiyorum ama ucuzluyor mu bazen diye sordum. Hani sale falan yapıyor musunuz? O da dedi ki kesin bir şey söyleyemiyorum, tarih veremiyorum dedi. Benim çalınan helmet buydu işte, kaskım buydu.
Bunun fiyatı da şu anda 37.000 yenmiş. Pardon, 40.700 yenmiş. Fiyatı artmış biraz. 40.000 yen de yaklaşık olarak 270-280 dolar yapıyor. Ama büyük bir ihtimalle bir sonraki kaskım Kabuto olmayacak. Kabuto bana pek şey gelmedi. Uğurlu gelmedi. Onun için ne alırsam Shoei'nin Neotec, size deminki gösterdiğim Neotec 3'ünü almayı planlıyorum. Şunu almayı düşünüyorum. Bayağı güzel bir kask. Şimdi bu kask aldıktan sonra bir de buna interkom almam lazım. Bir de interkomlara bakalım beraber. Ha, bu arada buralar kıyafet, kıyafetleri her taraf. Burası da gördüğünüz gibi motor kıyafeti. Birçok marka var burada. Yine burada da birçok marka var. Abimizin bir tanesi deniyor orada. Burada ayakkabılar falan var. Burada eldivenler var. Burada da bayan kısmı, burası da bayanlar için özel. Kesimleri daha dar. Bayanlar için bir mağaza. Zaten bayanlar Ladies Boot da yazıyor. Şimdi şöyle ayakkabıları göstereyim size. Mesela burada boğalı ayakkabılar var. Şu görmüş olduğunuz boğalı bunlar. Çok rahat giymesi çıkartması. Bunlar da yaklaşık olarak yani 150 dolar gibi falan bir fiyatı var. Şu da çok güzelmiş. Şu anda benim kullandığım Taichi'nin yeni modeli. Bu da çok hoş bir ayakkabı. Kullanması çok rahat bunun. Bunun da fiyatı yaklaşık 150-160 dolar civarında. Yine burada da Ixon diye bir marka var. Onun ayakkabılarını görüyorsunuz. Burada botlar var. Ben daha çok spor tarzı böyle günlük giyilebilecek ayakkabıları seviyorum. O yüzden genelde bu tür bir motor malzemesi, özellikle ayakkabı bazında bu Alpinestar'ın ürünleri çok hoşuma gidiyor. Fiyatları bir tık pahalı ama hem modelleri hem de hani günlük hayatta da giyebiliyorsunuz. Devamlı motorun arkasında bir ayakkabı daha taşımak zorunda kalmıyorum. Şimdi ayakkabıları gösterdikten sonra size şöyle, burası da geniş bir ayakkabı reyonu. Bunun arkası da var ama şu anda size hepsini göstermeyeceğim. Burası deminki kıyafet reyonu. Şimdi gidelim. Şurada kıyafet korumalar var. Burada da kıyafetlerinizin içine çeşitli koruma malzemeleri var.
Bunlar da genelde spor motorların arka selesine konulan küçük çantalar. Burada çanta seçeneği çok fazla var. Bu arada fiyatlar da çok ucuz. Onu da söyleyeyim size. Mesela şu çantanın fiyatı yaklaşık olarak 100 doları biraz geçiyor. Bu Henry Biggins diye bir marka, güzel bir markadır. Ya bunun fiyatı da 150 dolar civarında falan. Çok pahalı değil aslında. Mesela şu alüminyum kutu 108.900 diyor. Pardon, alüminyum değilmiş o, plastikmiş bu arada ama büyük bir ihtimalle fiber, bakayım, şu karbon, pardon karbonmuş bu. Hem hafif hem dayanıklı bir malzemeden yapılmış. Fiyat da yaklaşık olarak şöyle göstereyim size 108.800 yen. Şu aşağıda da yine büyük çantalar var. Yani uzun tura gitmek istediğinizde şöyle bir çanta büyük ihtimalle tüm eşyalarınızı buna rahatça sığdırıp motorun arkasına bağlayabilirsiniz ve çok kullanışlı. Çünkü hemen sökebilme şansınız var bunu. Ve böyle bavul gibi de taşıma şansınız var. Ne yazık ki ben motoru aldığım zaman motoru çantalarıyla beraber almıştım. Sipariş vermiştim. İki yan çanta bir de arkasındaki çantası vardı. Ama keşke öyle bir sipariş vermeseymişim. Çünkü gerçekten dışarıda çok daha güzel çantalar, çok daha kullanışlı çantalar olduğunu farkına vardım. Neyse, yapacak bir şey yok. Belli bir süre öyle devam edeceğiz o çantalarla. Şimdi bizim asıl benim merak ettiğim Bcom. Çünkü geçenlerde çalınan kaskın üzerine bu Bcom'lardan vardı bir tane. Ve sanırım Bcom One vardı bende. Bu alet vardı. Fiyat da 34.000, yani şöyle söyleyeyim size 210-220 dolar civarında. Bu arada Bcom markasını belki Türkiye'de bilmiyor olabilirsiniz ama bu bir Japon markası ve bana göre bu intercomların içerisinde en iyisi diyebilirim size. Ha, başka markalar da var. Cardo var mesela daha yüksek fiyata. Eminim Cardo da çok iyidir ama yani benim kullandığım, test ettiğim intercomların içerisinde şu ana kadar en iyisi Bcom'du. Hatta Neotech 1 yaklaşık 6-7 senedir kullandığım kaskın üzerine 6-7 sene önceki Bcom var. Ve hala kullanıyorum ve hala şarjı çok iyi dayanıyor. Burada Cardo'lar var. Cardo'larda bayağı fiyatları 63.900 yen. 40, yani 400 dolar, 300 dolar, 350 dolar civarında oynuyor. Bayağı pahalı.
İşte Bcom'un tek bir şeyi var, gapı var, sorunu var. Bunu monte ettiğiniz zaman kaskın üzerinden çıkartamıyorsunuz. Cardo'larda bazı modellerinde bu interkomu çıkartabiliyorsunuz. Onun için büyük bir ihtimalle çıkması hırsızlığı da bir noktada engellemiş oluyor. Çünkü interkom her şeye hazır bir kaskı insanlar çalmak ister. Ama üzerinden alırsanız çalsa bile bir işine yaramayacaktır. Bakalım şöyle biraz daha dolaşalım. Yine Sena var burada. Mesela Sena'nın 20S Evo Dual markası şu anda 66.800 yenden 53.500 yene, yani 100 dolar yaklaşık olarak 100 dolar gibi falan ucuzlatmışlar. Sanırım bunda hem kamera var hem de şey var. Evet. Hem de intercom var. Bilmiyorum, Sena markasını hiç kullanmadım ben ama gördüğüm kadarıyla çok iyi diyenler de var. Çok kötü diyenler de var. Eğer Sena markası kullandıysanız ve Sena hakkında bilgi sahibiyseniz lütfen bana yorumlarda Sena hakkında bilgi verin. Evet, gördüğünüz gibi bu Sena'nın. Daha sonra ise burada bir tane daha Midland diye bir marka var. Bunlar da biraz pahalı mı diye düşündüm. Evet, biraz pahalı. Aslında çok tanınan, bilinen bir marka değil ama fiyatı çok biraz bana ha, pardon. Evet, Yamaha'nınmış bu. Yamaha da biliyorsunuz ses sistemlerinde dünyadaki en iyi ses sistemlerine sahip markalardan bir tanesi. Çünkü Yamaha kendisi bir müzik aletleri üreten marka. Onun için büyük bir ihtimalle bunun ses sistemi de çok güzeldir. Belki bir sonraki sefere bu Midland'i alıp deneyebilirim. Bir de bunu denemek lazım. Yani değişik değişik markaları denemek lazım. Daha şöyle fena da değilmiş aslında. Duruşu falan da hoşuma gitti. Hatta 1600 metreye kadar çekebiliyormuş. Fiyat da iyi. 200 dolar civarında. Kaç kişiye kadar? 4 kişiye kadar. Bilmiyorum işte, kafam şu anda biraz karışık. Biraz bekleyeceğim. Polis bekleyeceğim. Belki kaskı bulabilirler. Çünkü hırsızı tespit ettiler kameralardan. Eğer plakayı da tespit ettilerse büyük bir ihtimalle hırsızı gidip yakalayacaklar. O kaskı bana geriye verecekler ama kask geri geldikten sonra onu kullanır mıyım bilemiyorum. Belki kullanmayabilirim. Onun için biraz şimdi yeni bir kask arayışındayım. İşin açığı. Şöyle biraz gezelim. Biraz da böyle malzemelerin olduğu bölgeye gidelim. Egzozlar var yukarıda.
Burada güvenlik malzemeleri var. Evet, bunların içerisinden bir tane ben kask için kilit almam lazım. Bunu bugün almayacağım, daha sonra alacağım. Motorla geldiğimde alıp motora monte ettirmeyi planlıyorum. Çünkü bazı kilitler gördüm. Direkt motorun gidonuna monte ediliyor. Oraya da kaskı bağlıyorsunuz. Öyle bir şeyler almayı planlıyorum. Onun için bu kilit işini bir başka sefere bırakacağım. Biraz çok geniş bir mağaza. Yani her çeşit motora uygun malzeme var. Bunlar da yarış motorları için. Deri tulumlar. Bunlar deri tulum. Alpinestar'ın. Mesela bunların fiyatına bir bakalım nedir? Mesela şunu aldığınız zaman tam 1000 dolarmış bunun fiyatı arkadaşlar. 150 bin yen. Şu andaki kurla tam 1000 dolar. Bunlar 158 bin yenmiş. Yani 1000 dolar artı %15 indirim varmış. 850 dolar civarında fiyatı var bu tulumlarında. Ama deri dikimleri, korumaları aslında toplamına baktığınız zaman bu gayet ucuz. Çünkü içerisindeki korumalar, ondan sonra derisi olsun her şeyde çok kaliteli bir ürün. Taichi'nin ürünü. Bence fiyatı gayet normal. Yoshimura'nın egzosu. Yoshimura da Akrapovic gibi meşhur bir marka. Belki bazı insanlar Yoshimura'yı daha çok fazla tutuyorlar. Ben Yoshimura'yı başka bir motorcu arkadaşım motorunda görmüştüm. Gerçekten güzel bir sesi vardı. Yukarıda Akrapovic'ler var. Akrapovic'lerin fiyatları da 1000 doları biraz geçiyor. Devam edelim. Gördüğünüz gibi bu mağazada her şeyi bulabilme imkanınız var. Mesela ileride şeyler var, lastikler var. Hatta bir tane de lastik almam lazım benim. Motorun lastikleri de bir 4-5 bin kilometre sonra değiştirmem lazım. Gelmişken ona da bir bakayım, bir fiyat sorayım, fiyat alayım. Burada lastikler var. あ、ちょうどよかった。ちょっとお伺いしたいんですけれども、今 BM の GS1250 のアドベンチャー乗ってるんですけれども、そろそろタイヤ交換と言われたので、ここでできますか？
できますよ。
タイヤでなんかおすすめとかありますか？
GS ですよね。
GS Adventure ですね。Şimdi görevliye sordum.
多分ミシュランのやつが一番出てると思うんですけど、
そう、ミシェラン、今多分上のあるものもミシェランだと思うんですけれども。
うん。1250アドベンチャー。
そうなんですね。
そうですかね。
G、1250ですね。
250。
これの次の、これです。
的にはこっちですかね。
そうなんです。トリプルで、それですね。はい。ちょっと外車だから時々触らなかったりとかするからちょっと気になってて。
ああ、別に、大丈夫です。
そう。大丈夫ですね。わかりました。
で、うん、ミシュラン、
今多分これ、アナキーと書いてあるものだと思うんですね。今の、上のあるものが。
うん、なくなっちゃってますね。
うん。また多分私もこの間、体たちチェックして、また2、3000キロくらいいけると思うんですけれども、その間また入ってくるんですかね。
うん。いや、多分これは在庫では置かないですね。
ストック。あ、ここから頼むんですね。
うん、頼んでいただいて、その時にお支払いいただいて、それから注文っていうふうになると思います。
うんうん。ああ、なるほど。うん。値段はいくらぐらいですかね。
うん、どうですか、このパターンで。
まあ私そんなにあれ、アドベンチャーといってもあんまりエンドロとかはやらないので、普通にずっと街であちこち行ったりとかするので、もう高速ばっかりなんですね、乗ってるのは。
うん。あ、そうなんですね。
そう。
そしたら、じゃあ、これで出してみましょうか。
そうですね、ちょっと値段と、あと、交換料金はいくらになるんですかね。
あ、それもじゃあ合わせて。
すみませんが。
はい、いえ。
ここの映像撮っても大丈夫ですか？
あー、ちょっと待ってください。
あ、全然大丈夫です。
映像は撮っても全然構わないんですけど、
うんうん。あ、でも、紙でくれるんだったら、それだけで十分ですね。
これは差し上げます。で、うん、どうぞ。
はい、ありがとうございます。
じゃあちょっとそちらで。
予約とかしちゃった方がいいですかね。
まだ、あれですよね。変えなくても大丈夫な状態なんですよね。
2、3000キロと言われたんだけど、まあ、なるべく早めにした方がいいかなと思ってて。
うーん、そうですね。
もう夏が近すぎてるから、多分私あちこち行っちゃうので、まあ、大体1年間で1万キロ以上行ってるので、
うーん。はい。ちょっと待ってくださいね。
はいはい。Şimdi BMW 1250 GS Adventure'ın tekerlerini değiştirmek istiyorum. Onun için fiyat istiyorum. Abimiz yardımcı olacak bana. İlk başta Adventure'ın bu şekilde bir çıktısını verdi bana. Bunlar bana fiyat verecekler. Değiştirme fiyatı verecekler. Servisten de fiyat almıştım. Servis bana yaklaşık olarak 700 dolar demişti. 700 doları biraz geçiyordu. Bakalım burada kaç para verecekler fiyat. Onu merak ediyorum. Şimdi bu mağazanın içerisinde
いや、パソコン見てればない。うん。で、特に 人気あるね。
dolaşmaya devam ediyorum. Şimdi fiyat aldıktan sonra tekrar devam edeceğim.
在庫かわかんない。多分在庫 はないと思う、向こうも。注文。次の製造がいつ終わるか。それか、縦にないかどうか見て、引っ張っちゃう。これは、チューブレスですかね。
多分2022年モデルなので、私の持ってるものは。
はい。
だから tubeless だと思います。実はこの間パンクしちゃったので、あれしたんですね、彼らたち。 Tubeless だったから、あれできないんですよね。
ああ、それじゃないとできないですね。
はい。
そうですね。それであれば、工賃は、12,100円ですね。
はい。12,100円。
はい。
はい。
で、古いタイヤの処分代が、古いタイヤの処分代ですね。
うん。はい。
処分が550円かける2なんで、1100 円ですね。
1100 円ですね。
で、
Tekeri sökmeye 12.100 yen alacaklar. Eski tekerleri atmaya da 1100 yen alacaklar.
そうですね。
Bakalım tekerlerin fiyatı ne kadar?
うん。
Çeşitli malzemeler var. Motor malzemeler ama ne olduğunu bilemiyorum. Şimdi canlı yayını kapatacağım. Tekrar açacağım az sonra. Tekrar az sonra görüşmek üzere.